Bu travmada acıyı çeken maalesef Lübnan halkı, hakikaten canımız yanıyor ifadelerini kullandı.
Bu arada dile getirdiğiniz görüntüler de geldi ekrana.
Yani şimdi böyle bir şey olabilir mi Osman Kenan Çapoğlu? Yani ki Lübnan hani o Doğu'nun Paris'i şeklinde ifade edilen ve e, entelektüel birikimiyle, e, iş hacmiyle Hariri döneminde gerçekten refah içinde yaşayan bir halktı.
Sahil şeridi. Doğru.
Buna atıfta bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Lübnan rahmetli Refik Hariri döneminde bir başka Lübnan'dı. Çok daha zengindi, güçlüydü ama şu anda artık o Lübnan kalmadı. Şimdi Lübnan'ın yeniden kendine gelmesi için onlara imkanlar sağlayacağız. İsrail bir rüya görüyor. Zamanında Hitler de bir rüya görmüştü. Neticede gördüklerinin rüya olduğunu net bir şekilde de anladı. Er ya da geç günümüzün Hitler'i Netanyahu da bu gerçekle yüz yüze gelecek. Herkesin bir planı var ama biz e, bir inanıyoruz ki Allah'ın da bir hesabı var e, ifadelerini kullandı. Geçmişte de gene e, bir Hitler benzetmesi yapmıştı Netanyahu'ya. En üst perdeden hem bunu Birleşmiş Milletler'de e, yaptığı konuşmada tekrarladı hem de bizlerle yaptığı konuşmada da e, tekrar altını çizdi. E, ve e, Zelenski konusu.
Bir başka ateş çemberi.
Evet, yani sağımız
Yani orada da üç yıla gidiyor serüven. Ee, bir barış, bir uzlaşı. Yani Türkiye aslında e, bu dünya düzeninde, yeni dünya düzeninde, küresel düzende olan e, bütün coğrafyalardaki savaşlara arabulucu, uzlaşmacı tavır sergiliyor. Fakat bir
mekanizma işliyor ve
mekanizma işliyor ama bir sonuca varılmıyor.
varılmıyor.
Çünkü el uzatan yok.
Evet.
Karşılık veren yok. Bu da önemli hususlardan biri.
Yani ve aslında şöyle haritaya baktığımız zaman gerçekten hani hep Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafya için ateş çemberi ifadeleri kullanılırdı. Bugün maalesef e, realize oldu. Üstümüz savaş, yanımız e, gerginlik, altımız savaş ve e, istikrarsızlık.
Doğru.
E, Dolayısıyla Ukrayna tabii meselesinde de Ukrayna-Rusya arasında Türkiye'de önemli bir arabulucu ülke olabilme ihtimali olan en açıkçası iki tarafla da görüşebiliyor.
Doğru.
Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan hem e, Rus Devlet Başkanı Putin'le hem e, Ukrayna Zelenski ile rahatlıkla görüşebilen ki zaten biliyorsun Zelenski'yi de Türk evinde ağırladı. E, ne olacak diye sorduk, yani bu Ukrayna'daki barış konferansı ile ilgili gündeme geldi mi konu Zelenski ile görüşmede? Eğer bir böyle bir durum olursa olası bir barış konferansı Türkiye'de yapılır mı diye sorduk. Biz bu konferansın içinde yer almaya hazır olduğumuzu söyledik yanıtını verdi Erdoğan. Bu konuda yine aynı şekilde gerek Dışişleri Bakanı Hakan Fidan gerek İstihbarat Teşkilatımız onlarla irtibat halinde olacaklar. Temennimiz odur ki bölgeye bu barış getirilebilme noktasında Türkiye olarak biz de bu işin bir yerinde yer alırız. Bu savaşın diplomasi ve diyalog yoluyla sona ermesi mümkündür. Yeter ki sorunları bu yolla çözebileceğimize hem savaşan taraflar hem de aktörler inansın. Şu anda maalesef buna yakın değiliz dedi. Çok umutlu konuşmadı.
Gerçekçi bir durumu da ortaya koymuş.
Evet, çok umutlu maalesef konuşmadı.
Ve Amerikan seçimlerini sorduk. Osman Kenan Çapoğlu. Kasım'da Amerikan seçimleri var. Sürpriz şeyler oldu biliyorsun. Yani Biden'ın aday olarak başladığı yarışa e, Kamala Harris devam etti.
Doğru. Kamala Harris devam ediyor.
Amerika orası yarın <laughs> belki Kamala, Kamala Harris'in yerine de bir başkası aday olabilir. Trump çekilebilir, yargılanabilir. Yani zaman zaman aslında bizim iç politikada konuştuğumuz ihtimaller özellikle son e, iki seçimdir Amerika'da da çok konuşuluyor.
Doğru.
E, gerçekten hep, hep böyle zaman zaman işte e, bizim ülkede de böyle olmuyor, o taraflarda niye daha düzgün dediğin şeylerden aslında dünyanın dört bir yanında da aynı, yani gerçekten çok zor bir dönemden geçiyor bütün dünya. Tabii bizim coğrafyamız çok daha zor ama Amerika'da da açıkçası işler çok stabil gitmiyor. Yani orada da Amerikan seçimleri biz de tabii hem yabancı meslektaşlarımızla hem Amerikalı meslektaşlarımızla hem orada yaşayan insanlarla konuştuk. Tabii çok politik bir halk değil son seçimi saymazsak.
Doğru. Katılımlarda da öyle net bir şekilde görünüyor zaten.
Katılımları da düşüktü. Yani yüzde yetmişi geçmi, yani ilk defa yüzde yetmişi geçince son seçimde biliyorsun işte deyim yerindeyse kıyamet koptu yani hani çok politize olduğu ifade edildi.
yetmiş müthiş rakam Amerika için.
Bizde de yetmişlerde olunca biliyorsun katılım çok düşük deniyor. Ee, sorduk Amerikan seçimleri nasıl etkiler diye. Temennim odur ki gelen gideni aratmasın ifadesini kullandı Erdoğan. Çünkü burada bir de biliyorsun F otuz beş sorunumuz var. Ee, ve çok ciddi bir alacağı var Türkiye'nin, bir milyarın üzerinde bir buçuk milyara yakın e, parasını verip tabiri caizse alamadığımız uçaklar var.
Doğru.
Bunların bir iade süreci var. Bunları sorduk Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Temennim odur ki gelen gideni aratmasın. Çünkü Amerika'da F otuz beş konusunu bizler yalnız Sayın Trump döneminde yaşamadık.
Doğru.
Sonrasında da devam etti. Hepsi de bize bu hayal kırıklığını yaşattı. Cumhuriyetçiler de, demokratlar da. Bu işin sonucunda temennim odur ki Türkiye A B D arasındaki ilişkileri buna göre tekrar teraziye koyacağız dedi Erdoğan.
Yani o zaman beş Kasım'dan sonra Amerikan başkanlık seçimleri sonrasında yeni bir normalleşme süreci mi, gerilme süreci mi yaşanacak ortaya çıkacak.
Erdoğan burada temkinli konuşuyor. Yani ha cumhuriyetçi ha demokrat zaten aynı problemleri yaşıyoruz ifadelerini kullandı.
Doğru.
Ee, ama bir e, işte o Rusya Amerika Rusya Ukrayna savaşındaki tablo kadar olumsuz ve umutsuz açıkçası. Yani o şu an için bir barış konferansından uzağız dediği e, sertlikte ve negatiflikte değil Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, sanki Amerikan seçimlerinden sonra hem o F otuz beş konusunda hem e, başka e, anlaşmazlıklar konusunda mesafe kat edile, evet, kat edilebileceğini e, açıkçası biz de orada hissettik.
Adımlar atılabilir.
Bakalım süreç neyi gösterecek?
Peki. Ee, Nikol Paşinyan'la tabii ki yeni bir süreç. Aslında Ermenistan-Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ Zaferi sonrasında bir geri çekilme yaşanmıştı Ermenistan tarafından. E, o süreç ılımlı normalleşme sürecine evriliyor gibi gözüküyor. Türkiye'nin dahli önemli, Türkiye-Ermenistan ilişkileri önemli. Herhalde o da gündem başlıklarından bir tanesi.
Tabii yani hem Paşinyan'la, yani iki aslında ilginç görüşme yaptı Erdoğan Türkiye evinde. Paşinyan'la olan görüşme özellikle Ermeni lobisinin çok hoşuna gitmeyen bir görüşmeydi. Çünkü özellikle hemen yanımızda önemli bir koridorun arasında bulunan Ermenistan ve Azerbaycan'da o Zengezur koridorunun ve bölgedeki aslında bütün ticaret hacminin ve yönünü değiştirecek ve Türkiye'nin de çok önemli bir noktada olduğu bu yolda hem Erdoğan'ın hem Türk tarafının bu iki ülke arasında bir normalleşmenin doğru olduğuna yönelik bir politikası var ama iki tarafta da özellikle Ermenistan tarafında bu normalleşmenin olmamasını isteyen o hani Amerika'daki güçlü Ermeni lobisi bu görüşmeleri deyim yerindeyse aslında biraz baltalamaya çalıştı ama Erdoğan'ın bu görüşmenin ardından acaba hani ne olur İsra- Ermenistan ve Azerbaycan arasında sorusuna yanıtı, her iki taraf aslında barıştan yana.
Doğru.
Şu an Azerbaycan böyle bir beklentinin gayretin içerisinde. Ermenistan'da da bunu gördük. Bizler oluşacak huzur ve barış ikliminin herkes için en iyisi olduğunu düşünüyoruz. Sayın Paşinyan'ın yaklaşımına baktığımız zaman olumsuz bir hava görmedik ifadesini kullandı Erdoğan.
Bu da önemli. Çünkü ama Paşinyan ne kadar bu olumsuz havayı sürdürebilecek senin de ifade ettiğin şekilde o bir merak konusu olacak.
Olumlu. Hı hı. Evet, yani tabii zaman zaman devlet başkanlarının bile söz geçiremediği yapılar oluveriyor biliyorsun.
Olumlu havayı.
Yani bu Amerika için de aynısı geçerli. Ee, yine Ermenistan için de aynısı geçerli.
Eskiden Avrupa Birliği'ni çok konuşurduk. Şimdi başka e, topluluklar konuşuyoruz NATO ile birlikte. NATO'nun da işlevsiz olduğuna hepimiz kanaat getirmiş durumdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan da defaatle söylüyor. Şimdi BRICS konuşuluyor özellikle çok fazlaca. O da gündemdeymiş. Güneydoğu Asya Ülkeler Birliği de keza. E, orada nasıl bir tablo var? Biz yeni bir üyelik kazanacak mıyız başka bir şeyle?
Tabii yani Türkiye'nin bu BRICS gibi, Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği gibi farklı alternatif küresel ortaklıklar içine girme noktasındaki gayretinin e, arttığını ifade edip BRICS'e üye olma noktasında olumlu ya da olumsuz gördüğünüz öngörüleriniz nelerdir sorusunu yönelttik Erdoğan'a. Her şeyden önce bizim BRICS ve ASEAN'da yer almamız, e, buralarda görünmemiz inanıyorum ki bölgelerin aritmetiğini de değiştirecek. Yani Türkiye'nin hani sürekli biz bir Avrupa Birliği sürecinden bahsederken ama yıllarda da kapısının önünde bekletilen bir durumumuz var maalesef. Artık Türkiye'nin de zaten bir girişimi de yok son dönemde, her ne kadar ilişkiler bir nebze olsun sıcaklaşsa da. O yüzden o Güneydoğu Asya ülkeleriyle, Asya ülkeleriyle birlikteliğin önemini aslında e, dikkat çekti. Bulunduğumuz coğrafya ve binlerce yıllık geçmişimiz bizi böylesine çeşitli bir ortaklık mimarisi oluşturmak için teşvik ediyor.
Bir, biz bir NATO ülkesiyiz diye Türk dünyası ve İslam dünyası ile bağlantımızı koparamayız. Bu yapıların içerisinde yer almak NATO'dan vazgeçmek anlamına da gelmiyor. Bu ittifak ve işbirliklerinin özellikle birinin alternatif, birbirinin alternatifi olduğunu da düşünmüyoruz ifadesini kullandı. Yani bize B R I C S'e ya da başka bir yapıya girmeyin diyenlere baktığınızda yıllardır parçası olmak için çalıştığımız Avrupa Birliği'nin kapısında bizi yıllarca bekletenlerle aynı kişiler olduğunu görüyoruz ifadesini kullandı. Biz bunlara bakarak asla geleceğimizi belirlemeyiz ifadesini kullandı Erdoğan.
O zaman B R I C S için, e, bir Asya Birliği için e, bir yeşil ışık mı bu?
Önümüzdeki evet.
Bizim girişimlerimiz olacak önümüzdeki süreçte.
Önümüzdeki ayda da zaten Erdoğan'ın bir e, toplantıya, gene Güneydoğu Asya ülkeleriyle toplantıya katılması bekleniyor Osman Kenan Çapoğlu. Yani e, tabii dünyada ülkeler kendi menfaatleri ve ulusal çıkarları doğrultusunda bir takım birliklerin içinde yer almaya zaten herkes oluyor. Öyle dünyadan izole olma gibi bir durum söz konusu değil. Yani kendisini Avrupa Birliği'ne, NATO'ya ya da Birleşmiş Milletler'e bağlı sadece ya da onlara mecbur hissetmek istemiyor Türkiye açıkçası.
İç politikada da tabii ki var konuşulan şeyler. Özellikle tabii son dönemde biz ekonomiden daha çok konuşur olduk. Çünkü hükümetin bu konuyla ilgili Cumhur İttifakı'nın yoğun çalışması var. Yeni anayasa. Orada da zaman zaman çok farklı sesler yükseliyor muhalefet kanadından. İlk dört madde tartışılır tartışılmaz sesleri yükseliyor. Aslında öyle bir polemik yok işin özetine baktığında. E, yeni anayasa ile ilgili sürece dair, sürece dair bir değerlendirme, bir açıklama
Var, evet. Erdoğan'ın yeni anayasa çalışmaları, anayasa biliyorsun Türkiye'nin kanayan yarası, herkesin değiştirilmesini istediği ama bir türlü ortak noktada uzlaşılamayan konulardan bir tanesi.
uzlaşılamayan.
Erdoğan'ın bu noktayla alakalı açıklamaları şöyle oldu. Muhalefetin bir defa başta bu ilk dört madde olmak üzere bu konularda zaten herhangi bir ciddiyeti söz konusu değil. Onlar bunu sadece söylerler ifadesini kullandı Erdoğan. Biz Cumhur İttifakı olarak bu konuda durduğumuz yerdeyiz, kararlıyız ve aynı kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz dedi özetle. Bizim anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili bir sorunumuz söz konusu değil dedi. Biliyorsun çok tartışılıyor anayasanın ilk dört maddesi, altını çizdi bir sorunumuz yok diye.
Doğru.
Yamalı bohçaya dönmüş bir anayasa ile bu değişime ayak uydurmak mümkün değil. Bizim çok diri yeni bir anayasaya geleceğe, e, anayasa ile geleceğe yürümemiz lazım. Konuyu ilk dört maddeye sıkıştırmadan biz nasıl anayasa yapmalıyız sorusuna odaklanmalıyız. Milliyetçi Hareket Partisi hazırlıklarını yaptı. Biz aynı şekilde hazırlıklarımızı yaptık. Bu hazırlıkları birlikte bütünleştirerek yolumuza inşallah devam edeceğiz. Güçlü bir anayasayı inşallah e, oluşturacağımıza inanıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bir uzlaşıdan hala ümidi var. Çünkü zaten Numan Kurtulmuş da partileri ziyarete devam ediyor. Başka ekonomi, ekonomi aslında öncelikli meselelerden biri.
Evet, hepimizin
Düzeliyor, düzelecek deniyor. Olumlu adımlar, aşamalar var. Avrupa'dan da meyvelerini alıyoruz. Standard and Poor bir e, puan düzeltmesi, yükseltmesi yaptı. Devamı gelir deniyor.
tabii merak adımız vatandaşın açıkçası cebine ve sofrasına nasıl yansıyacak?
E tabi yansıması olacak mı olmayacak mı o da bir merak konusu tabi.
Yani çünkü biliyorsun şimdi Erdoğan da açıkçası o konuya atıfta bulundu. Birazdan konuşacağız zaten. Ya tamam işte düşünce kuruluşları olsun, işte ekonomi kuruluşları olsun puanları arttırsa da hepimizin tabii gözü kulağı vatandaşın, tabii vatandaşın mutfağında.
Tabii cebe giren önemli.
Bunu da sorduk Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Ekonomi programının performansı seyri konusunda görüşlerinizi nedir sorusuna Erdoğan'ın yanıtı, ekonomide artık zor dönemleri geride bırakıyoruz. Bizim şu an odaklandığımız konu milletimizi zorlayan enflasyon meselesidir. Enflasyonu dizginlemeye başladık ve kalıcı dezenflasyon sürecini başlattık. Vatandaşımız enflasyondaki bu gerilemeyi hissetmeye başladı ve önümüzdeki dönemde daha hızlı bir şekilde bunu görecekler ifadesini kullandı Erdoğan. Fırsatlarla, fırsatçılarla mücadelemizi de kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Onlara göz açtırmayacağız ifadesini de yine e, kullandı. E, açıkçası yani yeni yıldan net bir ifadesi yok tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bununla ilgili ama biz de orada ekonomi kurmaylarıyla görüştüğümüzde özellikle yeni yılla birlikte enflasyonda düşüş sürecine gireceği ve artık hani o cebe ve mutfağa da yansıyacağına yönelik bir beklenti var. Bekleyip göreceğiz biz de.
Var mıdır eksik kaldığımız bir nokta e, o programda konuştunuz?
Şu Teğmenlerin kılıç.
Evet, şimdi bir arkadaşım da uyardı beni içeriden. Kılıçlı Yemin konusunda ilgili de bir.
Evet, çok konuşuldu. Bu da
O hala gündemi meşgul ediyor. Bir soruşturma da devam ediyor. Neler olacak tabii e, bekliyoruz biz de.
biz de bekliyoruz. Şöyle, e, Ankara'daki teğmenlerin kılıçlı yemini sonrası bir takım tedbirler alınacak mı soruları. E, bu birkaç kendini bilmezin ve ne yazık ki ortaya koyduğu e, bir karmaşaydı. E, şu an gerek Milli Savunma Üniversitesi, gerek Kava Kara Kuvvetleri Komutanlığı, gerekse M S B yani Milli Savunma Bakanlığı müşterek çalışmalarını sürdürüyorlar ve bu işin içerisindekiler kimlerse bunların hak ettikleri cezayı almalarını temin edeceğiz. Burası kendini bilmezlerin at oynattığı bir meydan değil. Biz bu kendini bilmezlerin at oynattığı meydana ülkemizi kesinlikle bırakmayız ifadesini kullandı. Ben özetlemeye çalıştım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını.
Bir de e, şundan da bahsedelim. Emine Erdoğan'ın da orada yoğun bir temposu vardı. Türk Evi'nde ağırladığı isimler var, yaptığı görüşmeler var. Kısaca bir ona da değinirsek.
Kısaca oradan da bahsedelim. Ee, şimdi biliyorsun e, Guterres, e, B M e, Genel Sekreteri e, işte lider eşleriyle görüşmüyor. Yani öyle bir programı yok ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, eşi Emine Erdoğan'la e, bir görüşmesi oldu. Çünkü aynı zamanda Sıfır Atık e, Derneği'nin de başkanı, yani dünyada da biliyorsun şu anda en büyük problemlerden bir tanesi bu geri dönüşüm ve atıkların doğru değerlendirilmesi ve bu noktada önemli bir e, görev ifade ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi e, Emine Erdoğan. Hem bu konuyla ilgili Guterres'le temasları önemliydi. Lider eşleriyle bir araya geldi. Afrika'ya özel bir ilgisi var. Özellikle biliyorsun o bölgede de çok ciddi insanlık dramları yaşanıyor ve buradaki çocukların yetiştirilmesi ve hayata tutunabilmeleri açısından da çalışmalar önemli. Dolayısıyla Erdoğan'ın da hem Emine Erdoğan'ın hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temasları gerçekten orada hem insani açıdan hem ülke.
Malcolm X'in kızıyla bir araya geldi.
Evet, Malcolm X'in kızıyla bir araya geldi gene dediğin gibi e, Emine Erdoğan. O gerçekten çok ilgi çekti. Özellikle Türk evindeki Afrika e, temsilcilerine yönelik yaptığı e, çalışma ve oradaki programda çok e, ciddi manada ilgi çekti Osman Kenan Çapoğlu.
Peki. Deniz Gürel, teşekkürler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Amerika ziyaretine hem Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşması, sonrasında Türk Evi'nde sizlerle yaptığı demeci paylaştın, aktardın. Çok sağ ol.